Merhaba arkadaşlar. Bugün rol modeller ve rol modellik üzerine güçlü kadın filmleri tavsiye etmek istiyorum. Ee, çok fazla soruluyor. Ee, sen kimi rol model alıyorsun diye. Ben okuduklarımı ve izlediklerimi rol model alıyorum. Hepsinden biraz biraz koparmaya çalışıyorum. Rol modellik kim? Tavrıyla, tarzıyla, başarısıyla örnek aldığımız kişiler. Hayat duruşuyla ya ben de böyle yapabilseydim keşke dediğimiz kişiler oluyor. Peki ilk rol modellerimiz kim? Ailemiz. Annemiz, babamız. Çocuklar dinlediklerini yapma konusunda çok başarısızlar. Ama yaptıklarımızı yapma konusunda üstün bir başarı gösteriyorlar. Resmen ayak izlerimiz. Mesela benim için bana hayattaki en büyük başarı nedir diye sorsanız kesinlikle derim ki yataktan kalkmak. Gerçekten çok zordur. Çok zor uyanırım, çok zor kendime gelirim. Hatta şu tanıdığınız güler yüzlü Havva'yı uyandığında bir saat kesinlikle göremezsiniz. Çünkü sabahleyin şirret bir kadın oluyorum. Hani şarkıda diyor ya, uykusuz lanet. <laughs> İşte ben o kişiyim. Ee, bir sabah e, işe gidiyoruz. Eski eşim var. Eray daha dört yaşında falan. E, ben tabii yine uyanamamışım. Mutsuzum. E, işe gidiyor olduğum için mutsuzum. Yataktan kalktığım için mutsuzum. Mutsuz olduğum için mutsuzum. Asansöre kafamı dayamışım. Uyumaya çalışıyorum. Eray da o esnada asansörün diğer ucuna kafasını dayamış uyumaya çalışıyor. İşte o esnada beni taklit ettiğini ve beni rolmodel aldığını, ben ne yaparsam onu yapacağını anladığım bir nokta vardı. Bu noktada izlediklerime, yaptıklarıma, okuduklarıma çok dikkat etmeye başladım. Ki geldiğimiz noktada beni taklit ederken kendi yolunu bulmuş bir çocuğumuz var. Ben belgesel mesela hiç izlemem ama tam bir belgesel gurmesi oldu. Çok güzel belgeseller izliyor. Çok güzel bir kitap gurmesi oldu. Çok güzel kitaplar seçiyor. Çok güzel kitaplar tavsiye ediyor. Beni yani rol modellik yolunda beni örnek alıp benim ayak izime basarken kendi ayak izlerini oluşturdu. Bu beni çok mutlu ediyor. İşte bu noktada size bazı filmler tavsiye etmek istiyorum. Siz de onları hem örnek alabilir hem de kendi yolunuzu çizerken onların yaptıkları size o yolda ışık tutabilir diye düşündüm. Birinci filmimiz, e, uzun film diyeyim aslında dizi olarak geçiyor. Bir sezonluk bir dizi, devamı gelmeyecek. Maid. on yedi yaşında evlilik dışı bir çocuk yapıyor. yirmi bir yirmi iki yaşına geldiğinde o evliliği bitirmek durumunda kaldığını fark ediyor ve evi terk ediyor. Evi terk ettikten sonra hem tek başına hayatta kalma mücadelesini izleyeceğiz, hem toplum olarak şiddet bir gören bir kadınla nasıl iletişim kurduğumuzu gözlemleyeceğiz. Toplumun eksiklikleri, devletin eksiklikleri ve bireysel olarak da kendi eksikliklerimizi gözlediğimiz bir dizi olacak bu. Çünkü Hepimiz şiddet deyince e, gözü mor kadınlar, kafası şişmiş kadınlar, kolu kanadı kırık kadınlar hissediyoruz. Ya psikolojik şiddet? Sen hiçbir şeyi başaramazsın. Sen zaten aptalsın. Sen zaten yapamazsın ki. Sen beceriksizsin. Bunlar psikolojik şiddet değil mi? Veya sen okumadın ki, sen yapmadın ki. Bunlar psikolojik şiddet değil mi? İşte bu psikolojik şiddeti gördüğümüzü fark etmek için bile toplumun bize bir destek vermesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, bunların birçoğu psikolojik şiddet ve psikolojik şiddet de çok kötü bir şey. Ana karakterimizi izlerken her bölümde sanki bir konu var gibiydi. Şöyleydi. Bir bölümde devletin eksikliklerini, bir bölümde sosyal çevrenin eksikliklerini, bir bölümde bu arkadaş çevresinin eksikliklerini gözlemledik. Ama dizinin sonunda şunu gördük. İstersen ayakta kalabilirsin, istersen hayatta başarılı olabilirsin. Özellikle son bölüm efsaneydi. Son bölümde genel olarak sorulan bir soru vardı. Senin en mutlu günün ne? Bu videoyu izledikten sonra yorumlara sen kendi en mutlu gününü yazarsan memnun olurum. Çünkü en mutlu günlerinizi çok merak ediyorum. İkinci filmimiz Küçük Bir Rica. A Care A Lot diye geçiyor. Ee, güçlü kadınları, güçlü rolmodel kadınları hep zeki, e, başarılı, örnek alınan kişi olarak görüyoruz. Ya bu güçlü kadınlar kötü olsaydı, zekalarını kötü yönde kullansalardı, topluma faydalı değil de daha zararlı şeyler yapsalardı ne olurdu? İşte bu noktada bu film efsane bir film. Hatta son altı aydır izlediğim en iyi filmlerden olabilir. Böyle filmin sonuna kadar şeyi düşünüyorsun. Yaptıklarında haklı mı? Bunları yapması olur muydu? Bu kadar kötü olmak zorunda mıydı? Hiç konudan bahsetmeyeceğim. Konudan bahsedersem spoiler olur. Ama yani bugün yapmanız gereken tüm işi gücü bırakın. Bu filmleri listenize alın, bir izleyin. Gece Kuşu. Gece Kuşu da e, toplumda eril kişilik, dişil kişilik diye şu ara çok duyduğumuz, işte sanki dişil olursan eril kişiliği taşıyamazsın, eril olursan dişil kişiliği taşıyamazsın diye bir anlam var. Önce bu dipnotu bir düzeltmek istiyorum. Aslında dişil kişiliğimiz planlama ve iş yapma esnasında işimize yarayan bir kişiliktir. Eril kişilik işi ise bir işi yaparken bize yardımcıdır. Aslında yapmamız gereken iki kişiliğimizi de ortaklaşa ve harmanlayarak kullanma şeklidir. Gece Kuşu filminde talk show camiasında birçok erkeğin içinde kalmış, onlarla rakip haline gelmiş, dişil kişiliğini kaybetmeye başlamış eril bir kişilik.
Bu yüzden de bir zaman sonra kadınların düşmanı haline gelmiş. Sırf bu yüzden filme bir kadın karakter daha dahil ediliyor. O kadın karakter de sanki onun genç hali halini alıyor. Onun gibi hırslı, onun gibi zeki, onun gibi güçlü. İşte iki tane güçlü kadın karakterin çevresinde dönen bir hikaye, sevgiyi, iş ortamını, özellikle de gelmek istediğimiz noktada mutlu muyuz dedirten harika, harika, harika bir filmdi. Ne yapmak istiyorum? Hayatta nerede olmak istiyorum? Ve nerede ne olmak istediğime kim karar veriyor noktasında tavsiye edebileceğim çok güzel bir filmdi. Geleceğim son film ise Özgürlük Yazarları filmi. Ee, toplumdan toplumdan uzaklaştırılmış ve ötekileştirilmiş bir grup, bir okulun sınıfının öğretmeniyle olan ilişkisini anlatıyor. Sınıfta birbiriyle düşman çetele, çeteleşmiş öğrenciler var. Bu öğretmen bunlarla hem bunları birbirine kaynaştırmak hem de bunlara gerçekten içindeki idealist öğretmenle eğitim vermek istiyor. Ama e, çok zor süreçler geçiriyor. Özellikle e, aydınlandığı bir nokta var. Anne Frank'ın e, günlüğünü okutmak istiyor. Gün, buraya bir dipnot geçmek istiyorum. Anne Frank'ın günlüğü Hitler zulmünü anlatan, e, Nazi kamplarına, e, Nazi kamplarını anlatan, o süreçte saklanılan bir kızın günlüğünü anlatıyor. E, tavsiye edebileceğim güzel bir kitaptır. Okumanızı tavsiye ederim. E, bu kitabı sınıfta okutmak istiyor ve öğrenciler soykırım ne bilmiyorlar, yaşanılan ne bilmiyorlar ama aslında kendileri o durumun içinde yaşıyorlar. Öğretmenin aydınlandığı bir nokta vardı. Ee, siz bunu biliyor musunuz dedi. Çocuklar bilmiyoruz dedi. Peki dedi, hiç yanınızda birisi vuruldu mu? El kaldırın dedi. Orada bütün sınıf el kaldırdı. Yanlarında biri vurulmuştu. Uyuşturucudan yargılandılar. Uyuşturucu satıcılığından yargılandılar. Bir sürü çocuk suçluyla birlikte bir sınıftaydı.
Özellikle bu sahnede birbirlerinin gözlerinin içine bakarak karşılaştıkları bir an vardı ki suçlu çocuk değil, suçlu toplum dedirtti bana.
Ve ondan sonra o çocukları topluma kazandırmaya çalıştı. Topluma kazandırmaya çalışırken okul yönetimiyle, devletle, ailesiyle, eşiyle, birçok kişiyle sorun yaşadı. Ama pes etmedi. Güçlü kadın karakter noktasında gerçekten izlenebilecek enfes filmlerden bir tanesi. Kesinlikle ama kesinlikle tavsiyemdir. Bu dört filmi tavsiye ettim. Sizin de tavsiye edeceğiniz güçlü kadın filmleri varsa alta yazarsanız yorumlarda görüşmek isterim. Ee, çevrenizde film izleyen, kitap okuyan arkadaşlarınızla paylaşırsanız mutlu olurum. Beğenmediyseniz de canınız sağ olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Filmlerin afişi de şurada dursun. İzlemek istediğinizde tüm videoyu izlemek zorunda kalmazsınız. İyi seyirler dilerim.